Hoşçakalın.
Türkiye'nin sesi bu frekansta. Adalet Ağaoğlu umut verdi.
Sahiden toplumumuz büyük bir umut verdi bana.
Yangında 3 oğlunu kaybeden baba hüznünü paylaştı.
3 tane çocuğum orada ölmüş. 3 tane.
Fikirtepe'de hayatları değişen insanlar anlattı.
Bonus olarak teşvik parası verdi.
12 Eylül'de kardeşleri idam edilenler burada buluştu.
Biz cenazeyi dahi alamadık ya, sen ne değil.
15 günde bir yargılama sonucu verilen cezalardı bunlar.
Türkiye'yi kucaklayan habercilik. Atilla Güner'le Akşam Postası hafta içi her akşam 18'de, tekrarı 24'te.
Gözden kaçmasın.
Evet, aslında bölümümüzün adı Gözden Kaçmasın ama aslında biz bile gözden kaçırmışız. Neyi kaçırmışız? 9 Ocak'ta Uluslararası Tarihte Türkler ve Kürtler Sempozyumu varmış. Yani zaten son 30 yılda çatışma ortamında onlarca evladımızı kaybettiğimiz ve Kürt kimliğinin pek çok kitle tarafından yeniden anlamlı olduğu bir konu bu. Milli Kurtuluş Savaşı'ndan alırsanız başka, daha gerilerden alırsanız bambaşka. İşte orada önemli bir tebliğ sunan Emine Sonnur Özcan hattımızda olacak. Hacettepe Üniversitesi Tarih Bölümünden kendisi hocamızın ne sunduğunu, nelere yol aldığını ve neleri bulduğunu öğreneceğiz. Hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Şimdi tarihte Türkler ve Kürtler deyince sizin seçtiğiniz başlığa bakıyoruz. Ne diyorsunuz? Tam özür dilerim.
Evet. <laughs>
Kıldan ayakkabı giyenler ve küçük gözlüler. Orada peki biz Türkler ve Kürtler nasıl böyle bir araya gelmişiz?
Evet.
Siz orada bilimsel açıkladınız.
Evet.
Şimdi radyo başında çok eskiye dayalı bir şey mi? Hep dost olmuş muyuz?
Hı hı.
Arada da kavga etmiş miyiz?
Hı hı. Aslında ben de bilmiyordum başlangıçta. Bunlar da hani bu sözünü ettiğiniz başlıkta geçen
Hı hı.
cümle bir hadisten alınma. Buna daha önce rastlamıştım ben.
Hı hı.
Fakat şimdi şöyle söyleyelim. Esasen bu konu hani ilan edildiği vakit biliyorsunuz hani içinde bulunduğumuz süreç malum, ona bir katkı düşündüm.
Tabii.
Fakat dediğiniz gibi hani neyle karşılaşacağımı bilmiyordum ben.
Hı hı.
Hani bazı bilgiler vardı kafamda. Doktora konum çünkü Erken dönem İslam tarihiydi. Mesudi diye bir tarihçi var, Arap tarihçi.
Hı hı.
Onun üzerine çalışmıştım. Onun kitabında Kürtlerle ilgili epey bir bilgi vardı. Onun dışında tabii Orta Çağ İslam tarihi çalıştığınız için hadis bakıyorsunuz, İslam tarihi bakıyorsunuz, her türlü kaynağa bakıyorsunuz.
Tabii.
Onlardan hani gördüğüm bir iki bir şey vardı ama tam olarak bu süreçte yaklaşık 3-4 ay çalıştım ben bu makaleye.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreçte Ermeni kaynakları da dahil olmak üzere, hatta onlar çok önemli. Belki konuşuruz. Ne kadar vaktimiz var bu arada?
Tabii.
<laughs> Böyle yarım kalmaz inşallah.
Bir 10 dakikamız var Emine Hanım, 10 dakika.
10 dakikamız var.
Hı hı.
Evet, evet. Şimdi dediğim gibi yani şöyle bir şey belirledim. Ben aslında kendi merakımı da hani gidermiş oldum. Ben de merak ediyorum.
Evet.
Yani ilk başta nerede karşılaştılar, nasıl ilişkileri oldu sizin belirttiğiniz sorular çerçevesinde.
Hı hı.
Dediğim gibi Ermeni kaynakları çok yol gösterdi. Şimdi ilk önce arkeolojik kaynaklara baktım neler var diye. Ve Kürtleri ve Türkleri arkeolojik ve yazılı kaynaklarda ayrı ayrı ilk olarak nasıl tarih ele almış ona baktım. Ben burada bilmiyorum okumaya vaktiniz oldu mu?
Okudum.
Ermeni kaynaklarına büyük oranda dayanarak Türkleri ben şöyle bir sıralamaya bağladım.
Hı hı.
Bağladım diyorum çünkü işte ilk yazılı kaynaklar Herodot tarihi, İskitler, İskitlerden sonraki yine Asyalı atlı kavimler, Massagetler, Hunlar, Hunlardan sonra Türkler, şöyle Batılılar zaten Hunların İskitlerin devamı olduğunu ve Hunların devamında Türkler olduğunu kabul ediyor.
Hunlar var değil mi? Hı hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neyse bu yani Türkleri böyle ele aldım. Çok vaktimizi harcamayalım.
Tamam.
Kürtlerle ilgili olarak tabii çok fazla dipnot var. Belki fark etmişsinizdir. Ayrı ayrı şey var.
Evet, evet, çok.
Onları inceliyorum ama 10 dakikada.
Bambaşka kitap olur. Ciltler boyunca kitap olur hocam onlar. Değil mi? Yani, hı hı.
Evet, evet. Yani çok çok vakit harcadım. Severek çalıştım. Çok severek çalıştım.
Hı hı.
İşte Kürtlerle ilgili de aynı şekilde baktım. Orada da bir yine Yunanlı bir kaynak var. Orada söz ediliyor. Zaten onunla ilgili kıyamet <laughs> koptu şeyde de, sempozyumda da.
Hı hı.
Ksenofon diye bir tarihçi var. İran'da, yani Anadolu'dan yola çıkıyor, İran'a gidiyor. Sonra Karadeniz'e dönüyor. Dönerken işte bu Bitlis, Botan oralarda şeylere, yani Küçük Ermenistan deniyor oraya. Oradaki Küçük Ermenistan içinde yaşayan Kürtlerin ülkesinden geçiyor.
Evet.
Bu da tabii doğrudan Kürt demiyor ama Karduat, Gorduat gibi bazı terimler kullanılmış. Ve yaşam biçimleri yine ayrıntılı olarak makalede var. Çok şey yapmayayım, yine çok takılmayalım, bu çok başı.
Hı hı. Tamam.
Yaşam biçimleri, kültürleri filan ve coğrafyaları, kültür coğrafyaları olarak baktığınız zaman zaten bana çok inanılmaz gelmiyor.
Hı hı. Bir Araplara karşı mesela bir müttefik hali olması, o da ilginç geldi bana. Yani Türk, Kürt öyle mi?
Evet, şimdi evet, o çok ilginç ve bu hiçbir yerde yok. Yani ben hiç görmedim, hiçbir kaynakta görmedim.
Evet, evet.
Şimdi ben Arapçayla da aram fena değil, iyi olduğu için Arap kaynaklarını da Arapçasından okuyorum.
Hı hı. Evet.
Yani bu ilk yazılı kaynaklardan bir tanesi bu Ettican dediğimiz Vehbi Münebbih diye bir tarihçi. O aktarmış, başka bir tarihçinin kitabından biz bunu okuyoruz ama rivayetler ona ait. Orada işte gördüm.
Hı hı.
Burada işte Yemen'de, yani Yemen'de Seba duymuşsunuzdur, Melike Belkıs filan.
Evet.
Bir çok ciddi bir uygarlık var. O uygarlık hakim olduğu zaman yani bölgeye ülkenin sınır bölgelerinde Kürtler ve Türkler yaşarmış.
Hı hı. Hı.
Yani sınır bölgeleri, uçlar bilirsiniz. Yani bu Osmanlı Türk tarihinde de Türkler çok hani uç bölgelerinde yaşamışlar, Kürtler gibi.
Uçlarda böyle konuluyor. Evet.
Bunlar ortak yönler bir taraftan da.
Hı hı.
O işte bu dönem onlara karşı şeylere, yani merkeze karşı Türkler ve Kürtler birlikte savaşmışlar.
Hı hı.
Yani o dönemde bayağı bir birliktelik görülüyor. Daha sonra İran Pers uygarlığına geliyoruz. Orada da her iki halk Perslerde asker olarak kullanılmış. Ben işte şeyi varsayıyorum. Yani o dönemde Anadolu üzerinde muhakkak hem İran coğrafyasında hem Anadolu coğrafyasında muhakkak karşılaşmalar, bir takım ilişkiler olmuş. Diğer taraftan hani Persler de çok önemli bir aktör. Yani Pers, Kürt, Türk ilişkileri, o fotoğraf, orada ben işte bazı böyle çok sinematografik sahneleri de ortaya koydum. Enteresan anlatılar var. Bunlar İslam tarihçileri tarafından anlatılıyor, Taberi gibi.
Hı hı.
Sonraki dönemde <clears throat> Abbasi Devleti'nin içinde Türkler var olmuş asker olarak. Aynı şekilde Kürtler de var olmuş. Fakat orada şeye benim çok ilgimi çeken bir konu, yani konar göçer ve yerleşik olmak. Yani bu iki tarafın çatışması söz konusu.
Evet.
O çatışma nedeniyle bir de tabii yeni bir din, kurumsallaşmış bir din, kurumsallaşmaya çalışan bir din ve yerleşik hayat. Bunun karşısında O dine uyum sağlamaya çalışan ve konar göçer kavimler, Kürtler ve Türkler, öyle düşünün.
Evet.
Dolayısıyla ve de tabii başlıktan da kastedilen o. Şimdi ben orada da söyledim. Ben burada bu hadis doğrudur, bu söylenmiştir, söylenmemiştir tartışmıyorum. Çünkü ben kültür ve düşünce tarihini ele alıyorum.
Hı hı.
Yani bir tür tarih felsefesi anlamında düşünebilirsiniz.
Hı hı.
O günkü zihniyeti anlamak bakımından önemli. Düşünün, Bağdat'a gelmiş bu halklar, çok da işte savaşçılar, yani bir tür ürküntü yaratıyor kişilerde. Bazı tatsız olaylar falan da oluyor. Dolayısıyla o dönemin uleması üzerinde de bir etki bırakıyor Kürtlerin ve Türklerin bu durumu.
Hı.
Yani dedim ben, orada da söyledim, bir tür ötekileştirmeye uğruyorlar ama bu karşılıklı bir şey. Yani konar göçer yaşayan için de yerleşik yaşamak çok anlamsız ve sağlıksız bir şey tırnak içinde.
Tabii.
Velhasılı daha sonra işte farklı bir şehirde alınıyor şeyler, Türkler Samara kuruluyor falan. Uzun hikaye.
Doğru.
<laughs>
Peki yakın zamana gelince, yani bu mesela Osmanlı içinde yani Cumhuriyete giden süreçte tabii çok daha karmaşık, çok daha üzerinde konuşulacak şey ama <clears throat> yani bizi çatışma ortamına götüren sıkıntılı bir döneme yaşatan şeylerin ipucunu görebiliyor musunuz orada?
Hı hı.
Yani çalışma sırasında böyle bir şey.
Yani ben hayır, yani yaklaşık Orta Çağların sonuna doğru, yani 1200'lere 1300'lere kadar filan baktım.
Hı. Evet.
Yani o dönemdeki paradigmalar çok farklı. Yani hakimiyet anlayışı da farklı, daha ademi merkeziyetçi filan.
Tabii.
Yani çok, ama şu var, yani dediğim gibi zihniyet tarihçiliği bu yüzden çok önemli. Yani rivayet tarihçiliği deyin, efsane tarihçiliği deyin, bazı insanlar bunları hani ben onları çok burada ele almadım ama masallar bile çok önemli halkların sonraki hayatlarında.
Tabii.
Yani onlar bizim bir şekilde genlerimize işlenmiş oluyor. Ben buna çok güveniyorum. Bu birlikteliğin şeyi açısından, genetiği açısından
Hı hı.
geçmişe yönelik olarak çok ciddi paylaşımlar var ve onlar muhakkak insanlar farkında olmasa da içlerine işlemiştir.
Mutlaka.
Bunun üzerine bir şeyler inşa edilecektir.
Kuşaktan kuşağa geçiyor zaten, değil mi? Bunlar böyle bir anlayış birliği içinde.
Tabii, tabii. Çok tabii.
Umarız bunu daha çok insana ulaşmasını sağlarsınız. Gerçekten o tarihi süreci de bilerek, arka planını görerek de bugünkü meselelere günübirlik değil de belki daha derli toplu bakmayı da özendirmiş oluruz. Biz de medya mensubu olarak zaten böyle bir toplantının neden önümüze kadar gelemediğini, bunun içinden niye ayrıntılı şeyler bulamadığımızı düşündük Cengiz Erdil'le. Biz de üzülmüştük. Hocam elinize sağlık diyelim.
Rica ederim. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim ilgilendiğiniz için. Ayrıca 500. programınızı da bütün kalbimle kutluyorum. Biliyorsunuz ben iyi bir dinleyicisiyim <laughs> programınızın.
Sağ olun. İyi bir dinleyicimizsiniz. İyi bir dinleyicimizsiniz biliyorum. Sağ olun.
Bu özgünlüğüyle, bu dinamizmle devam etsin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve de hep beraber ne olur dua edelim barış için. Hele bugünlerde böyle darbelere karşı İnşallah böyle pamuklara sarıp saklıyoruz.
Kesin. Doğru.
İnşallah güzel olur her şey.
İnşallah. Bizim de temennimiz o, bizim de bakış açımız o zaten.
Bütün dualarımız o.
Çerçevemiz de böyle daha bir arada farklılıklara da yer vererek bir arada mutlu bir şekilde barış içinde yaşamayı biz de ilke ediniyoruz. Çok teşekkürler ediyoruz Emine Sonnur Özcan'a, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar dilerim herkese.
Radyo haberciliğini hayatla buluşturan program. Atilla Güner'le Akşam Postası. Hafta içi her gün saat 18'de, tekrarı